Baba ve anne kayıplarında, kayıp derken hem hayatta olmaması demek hem de bir şekilde hayatının geri kalanında olmamasından bahsediyorum. Bunların sonuçları kalan bütün hayatınızdaki ilişkilerinizi, ikili ilişkilerinizi etkiliyor. Tam olarak ya tamamen güvensizlik tam ya da herkese güvenme şeklinde de gösteriyor. Bunu çözmek için yine iş kendinizde bitiyor ve yine kendi çocukluğunuzda, kendi babanızla, kendi annenizle, kendi kaybınızla yüzleşmeniz ve bunu kabullenmeniz gerekiyor. Tamamen çözülür mü? Çözenleri gördüm. Hiç çözülmez mi? Çözemeyenleri de gördüm. Ama bunun için bu zaman zaman tıbbi bir yardım almak <laughs> demek, yani bu bir şekilde o sürecin kapatılması ve yeni hayata, yeniden karşılaştığın, yeniden tanıştığın insanlara onda yaşadığın yükleri yüklememek gerekir. Ama bu tabii herkesin yaşadığı boyut başka, yaşadığı hikaye başka, yaşadığı şartlar başka. O yüzden yani bunu tek bir kişiye, tek bir çözümle indirgeyemeyiz.